Matematik Kebapçısına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere üçgende açıkenar bağıntısıyla alakalı kebap tadında mükemmel bir soru çözeceğim arkadaşlar. Cidden çok hoş ve daha önce hiç görmediğiniz tarzda bir soru arkadaşlar. Başlayalım sorumuza. Diyor ki aşağıdaki tabloda aynı iş yerinde çalışan dört kişinin telefonlarının şarjları tamamen boş iken şarja takıldıklarında yüzde yüz dolması için gereken süreler verilmiştir. Yani telefon sahibi Ahmet telefonu taktığı zaman şarja arkadaşlar telefonu yüzde sıfırdan yüzde yüze iki saatte geliyormuş. Burhan'ın bir saatte doluyormuş. Ceyda'nın bir buçuk saatte, Demet'in bir saat kırk beş dakikada. Diyor ki bana bu iş yerinde duvara monte edilmiş kablosuz şarj aleti ve altındaki rafta telefon koyma yerleri bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi kablosuz şarj aleti kendisine en yakın olan telefonu daha hızlı doldurabildiğine göre şarjları tamamen boş olan bu dört kişinin, yani demek ki neymiş arkadaşlar? Telefon şarj cihazına yakınsa daha hızlı dolduruyor. Telefon şarj cihazına uzaksa daha yavaş mı dolduruyormuş? Bu dört kişinin telefonlarının şarjlarının yaklaşık olarak aynı sürede dolması için. Hmm, o zaman ne yaparız arkadaşlar? Demek ki telefon süresi, dolma süresi en fazla olan ne olması lazımmış? En yakın olması lazım. Doğru mu? Peki dolma süresi en az olan ne olması lazım? En uzak mı olması lazım? O zaman yazalım buraya. Ahmet. Ne olmalı Ahmet? Bakın Ahmet'in telefonun dolma süresi uzak ya. Ahmet ne olmalı? En yakın. En yakın. Peki Burhan ne olmalı? Bakın Burhan'ın telefon dolma süresi en kısa olduğuna göre Burhan ne olmalı? En uzak mı olmalı? Burhan en uzak. Peki bakın arada kimler olmalı? Arada da arkadaşlar Ahmet'e en yakın ne var? Demet mi var? Demet'i buraya yazacağım. Demet ve Ceyda burada. Burhan da en uzakta mı olmalı? Ahmet, Demet, Ceyda, Burhan. Bu şekilde devam ediyor yani. Peki ben şu üçgeni buraya çizersem arkadaşlar. Bakın üçgeni şöyle buraya çizdim. Çizeyim şöyle. Bir de şöyle çizeyim. Burası kırk, kırk iki dereceymiş. Burası otuz derece, otuz altı derece ve şurası kaçmış? yirmi sekiz derece. Şurası bir numara, iki numara, üç numara ve dört numara. Şimdi bakın ben neyi biliyorum? iki iç bir dış olduğundan dolayı şu açım ne yapar? yetmiş iki derece yapar mı? Bakın yine aynı şekilde burası ne yapar? otuz altı ve yirmi sekiz olduğundan dolayı burası ne yapar? altmış dört derece yapar. Peki arkadaşlar ben şu büyük üçgeni düşündüğümde, şu büyük üçgeni düşündüğümde en dışta olan üçgen.
Bakın kırk iki derece hangi kenar görüyor? dört numarayı görüyor. yirmi sekiz derece hangi kenarı görüyor? bir numarayı görüyor. Ben neyi biliyorum? Küçük kenarın karşısında küçük açı vardır. Büyük açının karşısında büyük kenar vardır. O zaman arkadaşlar buradan şu yorumda bulunabilir miyiz? dört numara uzaktır. Yani dört numaralı uzaklık büyüktür bir numara diyebilir miyiz arkadaşlar? Çünkü niye? kırk iki derece dört numarayı görüyorsa yirmi sekiz derece bir numarayı görür. Dolayısıyla dört numara daha uzaktır bir numaraya. Bu şurada beklesin. Bakın bir de şu iş üçgende. Şu üçgende arkadaşlar. Küçük üçgende. Bakın üç numara yetmiş iki derece, iki numara altmış dört derece. Yani karşıları altmış dördün karşısında iki numara var. O zaman şu yorumda bulabilir miyim? üç numara uzaktır, yani büyüktür iki numaradan. Bu da şu an burada beklesin arkadaşlar. Şimdi neye kıyaslayacağım? bir ve üçü kıyaslayayım. O zaman ne yaparım bir ve üç için arkadaşlar? Bakın bir numara burada, üç numara burada. Şu siyahla çizdiğim üçgende arkadaşlar. Siyahla çizdiğim üçgende. bir numara neyi görmüş? altmış dört dereceyi. üç numara neyi görmüş arkadaşlar? kırk iki dereceyi. Dolayısıyla ben şunu, şunu diyebilir miyim? bir numaranın gördüğü kenar. Yani şu kenar. bir numaranın gördüğü kenar. Ne olur arkadaşlar? üç numaradan büyük müdür? Evet. Niye? altmış dört derece kırk iki dereceden büyüktür. O zaman derim ki bir numara büyüktür üç numaradan. Peki bakın ben bu üç tane bilgiyi birleştirirsem ortaya çıkan sonuç ne oldu? dört numara en uzaktır bir numaraya, o da uzaktır üç numaraya, o da uzaktır iki numaraya. Peki arkadaşlar bu bilgiler ışığında o zaman ne yapacağım? Bakın dört numaralı uzaklık en fazlaysa o zaman ne yapacağım arkadaşlar? dört numaraya en uzak olan kişi kimdi? Burhan. O zaman dört numaraya Burhan'ı koyarım. Doğru mu arkadaşlar? Burhan'ı koyacağım dört numaraya. O zaman bir numaraya kimi koyacağım? Bir yakın kim var? Ceyda var. Burhan, Ceyda, Demet ve sıralamam ne olur? iki numarada Ahmet mi olacak arkadaşlar? O zaman bakalım sıralamamıza. bir numara Ceyda. bir numara Ceyda diyoruz. Ceyda. iki numara Ahmet. Burada. Ceyda, Ahmet. üç numara Demet. dört numara Burhan. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne seçeneği oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.